Ankara Masası olarak bugün Kahramankazan'dayız ve vatandaşlarımızla sohbet edeceğiz. Bakalım mikrofonumuza neler söyleyecekler. İzleyelim, görelim. Merhabalar.
Merhaba abi.
Kazan'da hangi mahallede oturuyorsun?
Satıkadım Mahallesi'nde.
Nasıl? Satıkadım Mahallesi'nde memnun musun?
Allah'a şükür ya, bir zarar yok. Bir binalar biraz eski. Yapılandırmaya gidilecek dediler.
Yani orada bir kentsel dönüşüm mü olacak?
Evet, kentsel dönüşüm dediler.
Ne zaman dediler peki bunu veya niye yapmıyorlar hala mesela?
Hiçbir bilgim yok abi.
Hiç merak etmedin mi? Yani burada kentsel dönüşüm olacak dediler ama henüz başlayan bir şey yok. Ve sen neden merak etmedin mesela?
Merak etsem ne yapabilirim ki ben abi? Yani ben
Yani mesela belediyeye bu konu hakkında mesela bir girişimde bulunsanız bu hızlanabilir mi mesela?
ya girişimde bulunsak hızlanabilir.
Eski binalar var.
Evet.
Yani 74'ten bu yana site. O siteleri yapacaklar. Hala yapmadılar. Ve onun üst tarafında bir okul yaptılar. Ora dilekçenin üstüne verdiler. Fakat bakan yok. Öylece duruyor.
Henüz oraya bir yapılan bir yatırım yok diyorsunuz.
Bu belediye başkanı şu gördüğün alan var ya. Lokman olsa ta yukarıya çıkıyor. Ama bunda öyle bir şey yok. Hadi iyi günler abi. Teşekkür ederim.
Sağ olasın, iyi günler. Sadıkadım Mahallesi nasıl? Memnun musunuz mahallenizden?
Memnunuz. Gayet güzel. Belediyemiz çalışıyor, başkanımız çalışıyor. Hiçbir sıkıntımız yok.
Peki yeni dönemde yeni belediye başkanı nasıl? Eski ile yeniyi kıyasladığınız zaman bir değişiklik var mı acaba?
Ya şimdi hak yenmez. Önceki de çalışıyordu. Şimdi bu da çalışıyor. İkisi de güzel. Ya şimdi Serhat Başkan Allah var. İyi çalışıyor.
Peki mesela siz işte şu çok güzel çalışıyor dediniz ama eksik olarak gördüğünüz bir şey var mı? Şu da olsa daha güzel olurdu dediğiniz bir şey var mı acaba?
Ya bence hiçbir eksik yok. Gayet güzel çalışıyor. Başarılı.
Şimdi benim torunum yerde kişiler işin başındakiler. Varıyorsunuz, işiniz düşüyor. Soruyorsunuz Ali nerede? Ali bir tarafa gitti. Farz-ı mahal. Ondan sonra hayırdır orada tanıyan biri rastlıyor. Hayırdır sen buraya gelmedin, niye geldin? Ya bir Ali Bey'le bir işim vardı. Ya az önce Ali Bey'le konuştum. Konuştuğun kişi Ali Bey'di. Ha iyi. Ondan sonra o gitti, ben Ali Bey'in odasına girdim, oturdu. Ali Bey girdi içeriye. İşim var. Ali Bey'i görmeye geldim dedi. O gelinceye kadar da şey yapmayacağım, benim dedi. Peki niye az önce beni savdın sen?
Yani bu tür, merhaba, bu tür şeyler oluyor. İşte o da olmasa ama hepsi de bir kişinin şeysine mal edilemez. Hani %90 ben memnunum.
Memnunum.
Peki neden memnunsunuz?
Çalışıyorlar, memnunum.
Sadık Adım Mahallesi'ne çalışılıyor diyorsunuz.
Aynen.
Ne yapılıyor mesela?
Yapılıyor, yatırım yapılıyor. Çalışılıyor. Ondan.
Yani yeni dönemde yeni belediye başkanı geldi. Kısa dönemde evet, verdiği vaatleri yerine getiriyor diyorsunuz.
Şimdi çalışıyor. Getiriyor, getiriyor.
Peki mesela size göre ya şu da olsa daha güzel olurdu dediğiniz bir şey var mı mesela?
Ya ne diyeyim yani, çalışırsa her şey olur. <laughs> Yeter, çalışsın yeter.
Çalışsın yeter diyorsunuz.
Şu an işte millet bahçemiz başladı. Çok büyük bir alanda sosyal donatılarıyla birlikte herhalde seneye bitecek. Gördünüz mü bilmiyorum, çayın içinde falan. Yani oralar atıl bir yerlerdi. Çok güzel bir yerler olacak. Bu anlamda da Kazan'a tabii ki yatırımlar geliyor yani merkezi hükümetten de olsun. Yani belli şeyde Kazan artık ilerleme yönünde, önü açık yani burası imar yönünden de müsait her şeye. Tabii ki eski Kazan değil tabii yani bura artık önü açık yani.
Yeni Kazan, kahraman Kazan diyelim o zaman.
Kahraman Kazan yani o açıdan da güzel yani şu anda belediyede çalışıyor tabii yani elinden geldiği kadar şu anki konjüktür neyi gerektiriyorsa o şekilde gidiyor yani her şey bir anda olmuyor yani bazı şeyler.
Valla çarşının içinde olması, biraz da her şeye yakın olması o yönünden iyi yani.
Peki belediye hizmetleri nasıl burada? Yatırımlar var mı mesela buralara?
O kadarını bilmiyorum.
Kaç yıldır burada oturuyoruz?
10 sene oldu.
10 senedir. 10 senedir mesela Kazan'da, mahallenizde bir gelişim görebiliyor musunuz?
Eskisi gibi değil tabii. Gelişimler bayağı bir var.
Peki eskiden neydi de şimdi ne oldu mesela?
Ya eskiden apartmanlar yoktu yani daha da çok gelişti o yönlerden. Evet.
İyi diyorsunuz. Genç olarak mesela sana sorayım. Sen Kazan'da olmaktan mutlu musun?
Yani iş imkanı birazcık daha az olsa da iyi.
Yani iş imkanı burada birazcık daha sıkıntılı mı?
Evet, tabii ki de.
Mesela sen genç kız olarak akşam sokağa çıktığın zaman rahat rahat gezebiliyor musun Kazan'da?
<laughs> Tabii ki de hayır, o yönden sıkıntılı.
Ne var sıkıntı mesela?
Bence sadece burası değil, her yerde sıkıntılı. Gece gece dışarı çıkmak kızlar için olmuyor o yönden.
Büyük sıkıntı var diyorsun.
Evet. <laughs> Bence de çözülmesi lazım.
Çözülmesi lazım yani bu sorunlar.
Kahramankazan'da mı oturuyorsunuz?
Evet.
Hangi mahallesi?
Atatürk Mahallesi.
Atatürk Mahallesi. Nasıl, memnun musunuz Kahramankazan'dan, Atatürk Mahallesi'nden?
Memnunuz. Evet.
Neden memnunuz peki? Mesela Kazan'da oturuyorsunuz. Burada oturma amacınız ne mesela? Neden burada oturuyorsunuz mesela?
İş imkanı, bir de hani güvenli. Güvenli iyi o yüzden.
Şahsen ben memnun değilim yani Kahramankazan'da.
Neden memnun değilsiniz?
Hiçbir aktivitesi yok yani. Aktivite yapmak istiyoruz, Ankara'ya gidiyoruz bir saat boyunca yani öyle. <laughs>
Yani belediye bunun üzerine herhangi bir şey yapmıyor mesela. Sosyal faaliyetler, aktiviteler.
Bence belediye sadece boş şeyler için yapıyor. Yani yol falan zaten var. Biraz daha aktivite yapmalı yani.
Mesela ne olabilir aktivite?
Mesela alışveriş merkezi ya da daha fazla çeşitli şeyler olmalı yani. Ankara'ya gitmek yerine burayı tercih etmeliyiz. Sonuçta Kahramankazan artık gelişti, bayağı güzel şehir olmalı yani. Öyle.
Kaç yıldır burada oturuyorsunuz?
Ben 17 yıldır buradayım.
Peki neden buradasınız mesela? Ankara'ya neden taşınmak istemediniz? Burada mı iş yok?
Ailemler burada olduğu için yani.
Yıllardır buradalar. Ve siz de değişim istiyorsunuz yani.
Evet, yıllardır burada. <laughs> Aynen öyle.
Son 2-3 dönemde buradaki belediye başkanlarının burayla ilgili olan yoğun çalışmalarından kaynaklı olarak Kahramankazan son 10-15 yıl içerisinde çok büyük bir sıçrama yaptı. Özellikle bu belediyenin hizmet vermiş olduğu, yani biraz daha uzak mahallelerle ilgili olarak hizmet vermiş olduğu yerlerde imar planları da açılarak birçok gecekondu ve kenar mahallelerde kalan insanlar şimdi doğalgaza kavuştu. Öbür taraftan daha yaşam standartları yüksek bir şekilde yaşamaya başladı. Biz de ister istemez bunu gördükçe mutlu oluyoruz. Çünkü kişi yaş aldıkça, yaşı ilerledikçe kömürle, odunla vesaireyle uğraşmak yerine sadece doğalgazla uğraşmaya başlıyor. Şimdi bir kişi yine aynı şekilde kenar mahallelerden burada otobüse dolmuşa binmek için birkaç kilometre yürüyor. Ama şimdi belediyeye baktığımız zaman birçok uzak olan yerlere otobüs servisi sağlıyor. Dolmuş hatları artık oradan geçmeye başlıyor ve bu yaşam standartlarının bir iki tık daha ön planda olmasına neden oluyor.
Mesela gelişim açısından nasıl buluyorsunuz?
Kazan çok iyi gelişti. Çok mesela 10-12 yıl önce geldiğimde şimdiki çok fark. %50 fark var yani. Çok iyi gelişti yani.
Yatırımlar var diyorsunuz yani.
Yani gelişimi çok güzel Kazan'ın.
Peki burada yaşam nasıl? Mesela sürekli şehir merkezine gitmek zorunda mısınız yoksa burada yaşayan burada her şeye hakim mi?
Şimdi şöyle tarlada arazide olduğumuz için şehir kısmını bilmiyoruz. Ama güzel, sakin.
Tarlada tarım işi mi yapıyorsunuz?
Evet.
Nasıl peki tarım şu anda durumu nedir mesela? Kazan'daki tarım işçilerinin durumu nedir mesela?
Çok zor şartlarda çalışıyoruz. Mevsimlik işçi olduğumuz için, çadırda kaldığımız için çok zor şartlarda çalışıyoruz. İnsani, sosyal hayattan her şeyden mahrum.
Peki bununla alakalı belediyeden herhangi bir şey talebiniz oldu mu?
Şimdi şöyle taleplerimiz oldu ama kaldığımız bölge olarak kimse bize şey yapmadı. Büyükşehir'e bağlı olduğu için elektriğimiz yok mesela, suyumuz yoktu.
Halen yok mu acaba?
Yok, halen taşındık şimdi, çadırda yaşayan insan yok şu an.
Herkes yerleşim yerine geldi yani.
Evet.
Kahramankazan'da mı oturuyorsunuz?
Evet.
Hangi mahallesinde acaba?
Atatürk.
Atatürk Mahallesi'ndesiniz. Kaç yıldır Atatürk Mahallesi'nde oturuyorsunuz?
10.
10. Nasıl, memnun musunuz peki?
Güzel.
Peki neden memnunsunuz mesela? Güzel bir mahalle. Yani mesela belediyenin yaptığı yatırımlar var mıdır? Mahalledeki işte komşuluk nasıldır?
Komşuluklarımız çok güzel, içten sıcaklık ama yatırım çok fazla bilmiyorum, görmüyorum bizim mahallede. Zaten Atatürk Mahallesi çok geniş bir mahalle.
Ne mesela, ne olsun isterdiniz?
Parklar hep kırık. Spor aletleri falan hep kırık.
Ya bu parkların içindeki spor aletlerinden mi bahsediyorsunuz?
Evet.
Peki bu kırık spor aletlerini mesela belediyeye başvuru yaptınız mı? Bunlar kırık diye böyle işte bir müracaatta falan bulundunuz mu? Değiştirdiler mi veya değiştirmeye hiç yöneldiler mi?
Yani şu an değiştirmediler, bulduk.
Peki başka var mıdır sıkıntı?
<laughs> Yok.
Yok mu? Her şeyden memnun muyuz? Gençlere yatırım var mı mesela Kazan'da? Mesela Kazan'da oturuyorsun.
Yok. Kütüphane bile yok Kazan'da. Yok yani. Hiç yatırım yok.
Peki ne yapıyorsunuz? Kütüphane ihtiyacınız olduğunda ne yapıyorsunuz?
İnternetten karşılıyoruz. Öyle.
Memnunuz. Belediyemizin çalışmasından, insanlardan, herkesten çok memnunuz.
Peki neden memnunuz?
Ya gelişiyor. Yavaş yavaş gelişecek. Birden olmaz ki her şey. Yavaş yavaş olacak. İnsanların da elinde, sadece bunu sihirbaz, büyükler sihirbaz gibi yapacak değil. Halkın da elinde bu büyümek. Böyle kabul etmemek, işte bahane bulmak bir sorun değil yani. Destek olarak hepsini yapacağız. Güzel bir şey bence.
Peki kaç yıldır Kazan'dasınız?
Ben doğma büyüme Kazanlıyım.
O doğma büyüme burada olduğunuz için daha çok biliyorsunuz. Peki bu uzun bir süre içerisinde Kazan nasıl gelişiyor? Neydi, ne oldu acaba?
Vallahi Kazan'ın eski ismi Kazan Köyü'ydü. Kazan kahraman oldu önce, sonra şehir oldu. Yani bence şehir Ankara'dan 1000 katlı benim için. Ben çok seviyorum. Yani memleketim olduğu için değil, geliştiği için çok seviyorum. Ankara'ya ihtiyaç duymuyorum gitmeye yani. He bak yollarını yapıyorlar, başkanlarımız güzel çalışıyor. Ankara Büyükşehir mesela destek oluyor, olmuyor ama kendi imkanlarıyla her şeyi yapıyorlar.
Otopark mesela eksiklikleri var.
Otoparkta ne var mesela? Ne sıkıntı?
Yani araç parkı konusunda yani işte Atatürk Mahallesi merkezi bir mahalle. Hani trafik konusunda sıkıntılar çekiliyor yani. O şekilde bir.
Yani ona da bir el atılması lazım diyorsunuz.
Ondan sonra hani başka temizlik olabilir. Hani daha tedbir konusunda daha farklı tedbirler alınabilir.
Peki şimdi mesela pandemi döneminde temizlik dediniz. Hani temizlik şu anda az mı yapılıyor yoksa önceden yapılıyordu da şimdi mi yapılmıyor? Nedir acaba?
Daha çok dikkat edilmeye başlandı biraz daha.
Peki öncesinde mesela?
Öncesinde bu kadar değildi. Şu an daha tedbir amaçlı yapılan şeyler daha fazla.
İnşallah daha sonrasında böyle devam eder.
Daha iyi olur. Daha inşallah daha iyi olur.
Genç olarak belediye başkanını görebiliyor musun Kazan sokaklarında? Halkla iç içe mi?
Görüyorum. Şurada aşağıdaki caddede gördüğüm birkaç sefer. Yani esnafları falan dolaşıyor belediye başkanımız.
Görüyorum yani genelde.
Peki eski dönemi de hatırlıyorsun değil mi? Bir önceki dönem belediye başkanı.
Evet.
Şimdi yeni dönemde yeni belediye başkanınız var. Ve bu geldiği dönemden bu zamana kadar herhangi bir değişiklik, gözle görülür bir değişiklik var mı? Veya yapılması gereken mesela gençler için yapılan bir yatırım var mı?
Valla işte gençler için yapılan yatırım olarak millet bahçesi yapmayı planlıyorlar. Projesini falan çizmişler. İşte ondan sonra mesela Kazan Ankara yolunu yapıyorlar. Başka parkları falan yenilemeye başladılar. Kamera, internet sistemi falan koymaya başladılar.
Parkta internet sistemi herkese açık mı olacak Wi-Fi olarak?
Evet. Bu şey koronadan önce açıktı herkese. Şimdi koronadan dolayı kapattılar. Hala açık mı bilmiyorum. Kapattılar ama açıktı yani.
Yani bir genç olarak parka gidip oturduğunuzda telefonunuzda internetiniz var yani.
Evet.
Çok güzel bir şey.
Bağlanabiliyoruz. Aynen.
Halkı da iyi, kendi de iyi. Yollara da asfalt attılar, bakıyorlar. İyi yani.
Bakım var diyorsun.
Var abi.
Peki yeni dönemde yeni belediye başkanı geldi. Nasıl bu geçen kısa dönem içerisindeki yatırımlar, verilen vaatler yerine geliyor mu mesela?
Vallahi abi getiriyor şu anda zaten 50 milyon pazara yatırım yaptı sadece şu an. İyi yani şu an her yere bakıyor ya. Yani memnun, herkes de ondan memnun yani.
Şu an Atatürk Mahallesi'ndesin sen ama diğer mesela başka mahalleleri de biliyor musun?
Biliyorum evet.
Peki orayla sizin mahallenizi kıyasladığınızda arada bir değişim var mıdır? Mesela her yere aynı mı hizmet?
Aynen her yere aynı hizmet. İyi yani her yere aynı hizmet abi.
Peki şu da olsa daha iyi olur dediğin bir şey var mı?
Burada mı?
Evet, Kazan'da.
Olur.
Ne mesela?
Güzel bir AVM, büyük bir alışveriş merkezi açılsa iyi olur yani.
Biraz değişik mi olur diyorsun?
Tabii bence iyi olur yani.
Var mı ihtiyaç?
Var.
Peki AVM açılırsa senin işlerin azalabilir mi?
Bizim işler sabit abi. Bura Oğulcan olduğu için kazanın en işlek lokantası burası artık.
Onun için değişmez diyorsun. AVM'de olsun diyorsun.
İşte tabii AVM'de olsun iyi olur yani.
Her rahat, yememiz içmemiz rahat, gezmemiz rahat, güvenilirli. Daha bundan ne isteriz daha başka? Ne isteyebiliriz ki? Yani başımıza bela mı isteriz? Şükür Mevla'ya. İşimize gidiyoruz, evimize gidiyoruz. Bir sorun yok.
Yatırımlar nasıl peki?
Valla yatırım derken o zengin işi yatırım.
Ya belediye mesela, belediyenin hizmet yatırımına.
Ha, hizmet diyorsun tabii. İyi abi, normal. Yani bu virüs hastalığın içerisinde, bu kadar zorluğun içerisinde sistemi bu kadar grafiğe taşıyorsa iyidir yani. Bir sorunumuz yok Allah'a şükür. Hamdolsun.
İnşallah hiç de olmaz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Saygılar sunuyorum abi.
Kolay gelsin, sağ olun.
Gelişmekte olan bir yer ama tam olarak geliştiğini düşün. Mesela bir AVM yok. Bence olmalı.
Bir genç olarak AVM istiyorsunuz.
Aynen yani olması gerekiyor bence.
Peki AVM şu anda yok. Nasıl vakit geçiriyorsunuz burada?
Geçirmiyoruz.
Ne yapıyorsunuz?
Yani okul, okuldan eve, evden okula.
Yani bir mesela sosyal bir faaliyet olduğu zaman o zaman.
En fazla bir kafeye gidip oturabiliyoruz.
Onun dışında da Ankara merkeze mi gitmek zorundasınız?
Aynen.
Peki ulaşım nasıl?
Ulaşım iyi. Ulaşım iyi.
Yani gidip rahatlıkla gidip gelebiliyorsunuz.
Aynen, olur.
Peki AVM dedik. AVM'nin dışında daha başka ne isterdiniz?
Tiyatro olabilir. Yani tiyatro yok.
Yok mu Kazan'da tiyatro?
Var mı?
Tiyatro grubu da yok.
Yok, hiçbir şey yok. Böyle sosyal aktivite olabilecek şeyler bulunmalı bence.
Peki şunu yaptınız mı? Belediyeye bir genç olarak bir başvuruda bulundunuz mu? Mesela şu anda sosyal medya çok iyi kullanılıyor biliyorsunuz. Mesela belediye başkanını da etiketleyerek ya biz bir tiyatro istiyoruz dediniz mi?
Demedik yani.
Neden yapmıyorsunuz mesela?
Bilmiyorum, üşeniyoruz bence. <chuckles>
Ama o zaman da gelmez herhalde, değil mi? Siz yapmanız lazım.
Ama yani belli yani yapılması gereken şeyler olur bir ilçenin ve olması gerekenler bilinir yani. Bunu dile getirmeye gerektirecek bir durum olduğunu düşünmüyorum.
Siz yine de dile getirin.
Tamam.
Tamam, burada ilk başlangıcı yaptık mı?
Tamam.
Ne istiyoruz?
<chuckles> Ay şu an çok bir AVM olsun.
Söyleyin hadi. Ne istiyorsunuz Kazan'da? Az önce tiyatro diyordunuz.
Abi ya içinde olabilir.
<laughs> Tamam.
AVM de mi?
Tamam. Ya, hemen o zaman yakın zamanda bir tiyatro olsun, değil mi?
Tiyatro, sinema. Aynen, tiyatro olsun.
Sanat gelsin ki sanatın geldiği yere her şey çok güzel gelebilir.
Aynen. Aynen.
Sanat olduğu zaman her şey daha da güzelleşebilir, değil mi?
Evet.
Kazan'da mı oturuyorsunuz?
Evet.
Hangi mahallesinde?
Atatürk.
Atatürk Mahallesi. Nasıl, memnun musunuz Atatürk Mahallesi'nden?
Ben kazandan memnun değilim.
Neden memnun değilsiniz?
Sosyal ortam yok. Hiçbir şey yok. Gezilecek bir yer yok. Ve ne bileyim esnafı biraz tuzu kuru. Böyle
Yani rahat mı diyorsunuz yani?
rahat değil.
Yok, esnafın tuzu kuru dediniz ya.
Ha, esnafın tuzu kuru olunca tabii dolayısıyla her şey pahalı.
Peki sosyal faaliyet yok dediniz. Yani belediye bununla alakalı hiçbir yatırım yapmıyor mesela. Şu veya takip ettiğiniz herhangi bir şey olmuyor mu?
Yok olmuyor. Şuraya mesela alışveriş merkezi yapacağız dediler. Dedikleriyle duruyorlar yani. Söz var, icraat yok. Yani siyasi olaya girmiyorum ama siyasi olaya girersem yani iyice batırdılar.
Peki şey soracağım. Mesela spor yapabileceğim. Mesela bakıyorum şöyle spor giyinmişiz. Yani mesela burada yaşayan bir vatandaş olarak belediyenin yaptığı bir hizmet var mıdır? Mesela sporunuzu yapabileceğiniz, işte ne bileyim fitness olabilir, yüzme havuzu olabilir. Bunlarla alakalı herhangi bir çalışma yok mudur acaba buralarda?
Onlar var. Da artık belediyenin mi değil mi onu bilmiyorum yalnız. Da var yalnız bu yüzme yerleri falan var. Var da tabii başka bir şey yok ya.
Başka bir şey yok. Yani yaşamak için o zaman Ankara'ya gidip geliyorsunuz sürekli.
Yani bir gezmeye gideyim desen Ankara'ya gideceksin. Burada mesela bir şeye gideyim desen şuna derler. Kurtboğazı'na gideyim desen hafta sonu zaten dıklım dıklım. Ortamda malum pandemi dönemi. Hafta içi gideyim desen sarhoş ayyaş dolu. Gidemiyorsun bir yere. Yani buraya geleli işte 3 sene oldu. Geldiğime pişman oldum. O derece diyeyim yani.
İnşallah hayırlısı olur yani.
Sosyal hayat diye bir şey yok yani. Sağ olasın.
Kayı.
Kayı Mahallesi. Nasıl peki? Kayı Mahallesi'nden memnun musunuz?
Yani.
Öyle bir yani dediniz ki bir memnunum da değilim de der gibi.
<laughs> Yani hem memnunum hem değilim.
Peki memnun olduğumuz şeyler neler veya memnun olmadığınız sıkıntılar neler acaba?
Çevre temizliği mesela.
Ne var mesela çevre?
Parkların temizliği. Temizlik yapılmıyor.
Şu an temizlik
Şu anda çok şükür yapılıyor, evet.
pandemiden dolayı yapılıyor. Peki öncesinde yok muydu?
Yoktu. Yoktu. Temizlik yoktu orada. Şimdi yapılıyor ama.
Peki bu sizin mahallenize has bir şey mi? Diğer mahallelerde de aynı mı acaba? Gidip geldiğiniz komşularınız, akrabalarınız.
Yani ben bu tarafta otururken evet bu taraf temizleniyordu. Ben o tarafa taşınmak zorunda kaldım okul için. Evet o tarafta böyle temizlik olayı biraz daha şey.
Belediye biraz uzak mı yani oraya? Neden öyle bir şey yapılıyor ki sokakların temizliğinde hiç? Bunu mesela müracaat ettiniz mi belediyeye sokak temizliği için?
Yani aslında apartman yönetimi ona başvuru yapması lazım da o da yapmadığı için mesela bizim apartmanın üst tarafında bir tane şey var, park var.
Park temizliği.
Seçimden önce bir iki tane koydular salıncak. Yani sadece demirlerini koydular ama hala bir yapılmış işlem yok.
Ya seçimden önce biz bunları yapacağız dediler. Sonrasında gelen yok mu şu anda?
Yok. Öyle ki demirleri duruyor işte.
Aslında bunu mesela başvursanız buna bir sonuç alamaz mısınız? Mesela belediye bu konu hakkında hiç.
Ben gitmedim bilmiyorum ama yani iki tane site halindeyiz biz orada aslında. Neredeyse 500 kişi oturuyor. Fazlası bile var yani. Aslında yönetimlerin gidip başvuru yapmış olsa olurlar ya. Biz aslında şey fotoğraflarını çekip göndermiştik ama ilgileneceklerini söylemişlerdi. Öyle duruyor da.
Burada yapılan binaların işte oturumu olsun, mimari çizimleri olsun. Bunlar tatmin ediyor mu mesela sizleri?
Ya yani ben kiracıyım da ama tabii ki tatmin ediyor yani.
Peki kiracı olarak Kazan'da bir kiracısınız. Bura işte çalışıyorsunuz ve mesela kiracılar için Kazan yaşanılır bir yer mi mesela?
Ya burası işçi kısmı olduğu için yaşanır bir yer yani. İşçi kısmı burası hepsi yani. İstersen ya ekmeğin nereye gelirse oraya koşturuyorsun yani.
Nasıl gelişimi nasıl mesela? Nasıl değerlendirirsin?
Şu an biz onu da konuştuk. Bir 5 sene sonra buralar daha iyi olacak diye düşünüyorum ben.
Her geçen gün gelişiyor mu diyorsunuz?
Gelişecek diye düşünüyorum. Öyle de gözüküyor.
Çok güzel gelişmiş, başkanımız geliştirmiş. Gerçekten diğer ilçelere, gezdiğim diğer ilçelere oranla çok gelişmiş bir yer. Çok seviyoruz, başkanımızı da seviyoruz. Her şey de güzel yani, ne diyeyim.
Yani bir seçim zamanında yapılan vaatleri yerine getiriyor mu diyorsunuz?
Evet, kesinlikle baştan sona kadar hepsi gerçekleşmiş. Yani yapılmak istenilen şeyler, vaatler, nasıl diyeyim, hizmetler hepsi gerçekleşmiş burada. Yani zaten görünen köy kılavuz istemez.
Peki mesela şu kısmını biraz daha tamamlasalar dediğiniz bir şey var mı acaba?
Şu kısmısını daha çok tamamla. Yani ben eğitim yönünden.
Evet, mesela eğitim yönünden.
Eğitim yönünden üniversite, okullar, diğer mesleki liselerin daha çok çoğalması. Yani buranın bir eğitim kampüsün olmasını isterdim. Yani kampüslerin olmasını isterdim. Nasıl diyeyim?
Çünkü üniversite geldiğinde daha da bir gelişmişlik olacak.
Evet, aynen öyle. Burada eğitime daha çok önem verilmesini isterdim. Merkezi bir yer olmasının ya da sağlanmasını isterdim. Başkanımızın buna daha çok şey yapmasını, önder olmasını isterdim.